Ben sizi takip ediyordum zaten de.
Öyle mi?
Abi de sevmem.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Tesadüfen gördüm. Dedim bir selam verin dedim.
Aleykümselam. Gelmişken bir röportaj yapalım.
Tabii tabii.
Vatandaşın soruyoruz biz de burada geçimleri nasıl, nasıl durumlar nasıl?
Ya vatandaşın şu an en büyük derdi geçim sıkıntısı.
Maddi yönden diyorsun.
Maddi yönden, ev kiraları.
Maddi yönden. Hı hı.
Yani şu an ya vatandaş perişan olmuş durumda. Ben de bir esnafım. Ya ben de mesela ben erkek giymiş yapıyorum ben.
Ne satıyoruz abi? Ne iş yapıyoruz?
Hazır erkek giymiş yapıyorum.
Güzel.
Şu an insanların alım gücü çok düştü.
Ki önümüzdeki hafta bayram.
Yani ona rağmen mesela şu an ben dükkanda durmuyorum.
Çok az kaldı.
Durmamamın sebebi iş olmaması.
İş yok.
İş olmadığı için ben de şu an dışarı çıkıp hava alayım dedim yani. Normal şartlar altında benim şu anda çalışmam lazım. Dükkanımda durmam lazım ama şu an gördüğünüz gibi tesadüfen size denk geldim.
Peki aileler çocuklarına alışveriş yaparken ya bunu sonra alırız, bunu sonra alırız, bu sonraya kalsın yapıyorlar mı böyle bir şey?
Ya şimdi yapıyorlar çünkü şöyle bir şey var. Geçen gün de ben de aileme dışarı çıktım. Benim de elinizden öper bir tane ufak çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Yani bir parça aldıktan sonra eşime diyorum ki ikinci parçayı alma diyorum canım diyorum. Lazım olduğu zaman alırız diyorum. Çünkü insanların alım gücü düştü. Bizim de alım gücümüz düştü. Yani mesela biz bir esnaf olarak mesela bir sigorta primleri 8 milyar. Kiralar uçtu. Dükkan kiralı fiyatları uçtu. Ama gider yani gelir az, gider çok. Yani şu an en büyük sıkıntı geçim sıkıntısı. Dediğim gibi yani bunu da ne yapabiliriz? İlk seçimde hükümeti göndererek yapabiliriz.
Değişim istiyorsunuz.
Değişim yapabiliriz.
Peki bir erken seçim mi istiyorsunuz yoksa hayır? Son şeyine kadar kalsın, başka kullanma hakkı olmasın. Erdoğan'dan başka bir aday ve muhalefetten bir adayla biz tekrar seçime yeniden gelelim mi?
Ya aslında muhalefet...
Yani 2028'e kadar sabrımız var mı? Erken seçim istiyoruz.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Zaten yeni bir seçimden daha yeni çıktı. Seçimden daha yeni bir çıktık.
2023 Mayıs'tı. 2 yıl oldu.
Ya şimdi eğer erken seçim olursa Erdoğan yine tekrardan aday olabilecek.
Evet.
O yüzden ben zamanında yapılmasını istiyorum. 2028 ama o 2028 yılına kadar dayanabilir miyiz?
Dayanabilir miyiz? Bir ikincisi o zamana kadar yani anayasa değişikliği de konuşuluyor.
Anayasa değişikliği de şu an gündemde.
Evet.
Yani sürekli gündem değişiyor. Aslında vatandaşın dertlerine değil de kendi dertlerinin peşine düşmüşler. Yani sıkıntı burada yani. Vatandaş hiç mesela milletvekilleri hiç vatandaşın arasında ben hiç görmedim mesela.
Seçim zamanı sadece.
Seçim zamanı bile ben görmedim. Bak şimdi şöyle bir şey var.
Olur mu?
Ben ya şimdi şöyle AK Partililer gelmiyor.
TOGG'ları alıp gezdiler ya mahalle mahalle her yeri gezdiler.
Hiçbir vatandaş araları kopmuş. Yani hükümetin şu an vatandaşla arası kopmuş.
Abi şeyi hatırlamıyor musun? Simit satan bir çocuk vardı.
Hı hı.
Bir milletvekili dedi ki dağıt bütün simitleri dedi.
Evet evet Diyarbakır'da.
Çocuğa çıkardı 100 lira verdi.
100 lira verdi. Aynı.
Çocuk 20 tane simit dağıttı. Çocuğa tuttu 100 lira para verdi.
Ya şimdi vatandaştan bu ne yani bu derecede kopuklar.
<laughs> Yani simitten haberi yok paranın kaç para olduğunu.
Ya şimdi mesela TOK diyorlar değil mi?
Evet.
TOK'u biz sadece seçim zamanı görüyoruz milletvekillerinin altında. Sonra Maybach'le geziyorlar. Son model arabalarla geziyorlar. Vatandaşla hiçbir alakaları yok ki. Kendi ceplerinin derdine düşmüşler. Bu kadar. Yani bir gün olsun insanların arasına çıkıyorlar mı? Çünkü insanların yüzüne dışarı yani insanların arasına çıkmaya yüzleri yok.
Yani bir günde bizim derdimizi sormuşlar mı? Acaba sizin derdiniz ne, sıkıntınız ne diye.
Vatandaş seçim zamanı niye bunları unutuyor peki abi?
Abi seçim zamanı, ya şimdi benim anlamadığım da şöyle bir konu var. Abi seçim zamanı çevremde kime sorsam abi ben oy vermedim diyor ama yine bunlar kazanıyor abi. Yani şöyle bir sıkıntı var. Seçim zamanı bütün çevrem, akrabalarım, ailem diyor ki abi diyorum bunlar nasıl kazandı? Abi biz oy vermedik diyor. Abi kim verdi o zaman bunlara? Aslında bundan muhalefetin de çok büyük suçu var. Yani etkin bir muhalefet bu zamana kadar bence yoktu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde yani muhalefet denen bir şey kalmadı bence. Şu an muhalefetin tek yapması gereken Ekrem İmamoğlu'nun arkasına destek verip sonuna kadar arkasına gitmek. Şu an tek çıkarımız bu.
Siz Cumhurbaşkanı adayı olarak onu mu istiyorsunuz?
Cumhurbaşkanı adayı olarak ben ve benim gibi gençlerin çoğu Ekrem İmamoğlu'nu düşünüyor.
Destekliyorsunuz.
Destekliyoruz. Ekrem İmamoğlu olmasa da kimi destekleriz? Mansur Yavaş'ı destekleriz.
Peki Erdoğan'ın dışında şey açısından söylüyorum. Şu anki mevcut hükümet iktidarda kim şey olsun, aday olsun mesela iktidar kanadından.
Ya iktidar kanadından şu an, ya şu an sağ tarafından aslında kimseye güvenemiyoruz.
Yani sağ taraftan kim aday olsun onu soruyorum.
Yani sağ mesela,
Siz zaten muhalif olarak bir muhalefet lideri seçtiniz. Karşısında aday olarak görebileceğiniz ismi tahmin etmenizi istiyorum.
yani şu an bir aday göremiyorum ben. Yani
Ya mesela Ali Yerlikaya, Hakan Fidan.
yok. Ha, bence onlarda o vasıflar yok. Ben yani şu manada ben onların aday olacağını düşünmüyorum yani.
Anladım.
Yani Hakan Fidan şu an Dışişleri Bakanımız herhalde.
Evet.
Yani bir İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı şaşırıyoruz bize yani.
Evet.
Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan olur.
Eski MİT müsteşarı, evet.
Aynen. Hep Müsteşarı.
Hı hı.
Yani olursa bence olur. Onun dışında sağ taraftan bir aday göremiyorum. Hatta sağ taraftaki adaylara güvenemiyoruz. Yani örnek veriyorum.
Ya onlara zaten güvenmediğiniz aşikar belli.
Şöyle güvenemiyoruz.
Muhalefet kanadına oy vereceğinizi düşünürsek ben sadece karşısında kim olabilir diye bir tahmin sizden.
Yani bir tahmin
Belki seçim zamanı bu videoyu tekrar yayınlarız. Deriz ki abi bak abi doğru tahmin etmiş.
ya abi şimdi şöyle bir şey var. Eskiden AK Parti'nin kadrosunda aday olabilecek insanlar bence vardı.
Vardı.
O kişiler vardı. Ama şu an Erdoğan yani Cumhurbaşkanı tek başına kaldı. Çevresinde yani abi kendi seçti de yani kendi yani insan kendi diyor ya şeyin şöyle nasıl söyleyeyim?
Kendi seçti ama bunu.
Kendi seçti doğru ama yani kendi istedi ki ya şu an aslında biz en büyük hatayı şeyde anayasa şeyde yaptık.
Kendi istedi yani. Yetki yönünden de her yönden de kendi tek oyunu.
Ne diyorlar ona?
Referandumda.
Referandumda yaptık. En büyük hatayı biz orada yaptık zaten. Ya en başkanlık sistemiyle zaten başkanlık sistemi geldikten sonra ülkenin hali ortada.
Başkanlık sistemiyle beraber. Anladım.
Enflasyon uçtu. Şu an TÜİK verilen göre %60 ama görünen enflasyon ben esnafım %200. Yani benim geçen sene örneğin 100 liraya aldığım bir mal bu sene 200 lira, 250 lira. Toptandan bahsediyorum yani. Geçen sene 300 liraya sattığım bir ürün bu sene 600 lira.
Yani bunu insanlar yadsımıyor ama bilmiyorum yani insanlar nasıl geçinme sağlıyor onu da bilmiyorum. Yani küçük bir grup var. İnsanların kanını sömüren, insanların parasını yiyen bir grup var. Onun dışında insanlar yani zor geçiniyor yani. Bunu ben nasıl, nereden biliyorum? Esnafım ben. Benim oraya gelen insanların orta geçimli insanlar. Yani orta düzeyde insanlar. Bu insanların alım gücü düştü. Çünkü mesela biz normal mağazalara göre daha uygun fiyata ürün satıyoruz. Ama ona rağmen bizim işlerimiz çok düştü. Çünkü bunun sebebi alım gücü, enflasyon.
Son olarak esnaf olarak sizi en çok zorlayan şeylerden biri nedir abi?
Ya yani esnaf olarak
Esnaf olarak yani kira mı, stopaj mı, vergiler mi, mal alırken ödediğiniz yüksek ücretler mi?
abi kira, ya şu an en büyük derdimiz kira, enerji giderleri, yani elektrik faturası. Mesela elektrik faturası çok yüksek meblağ geliyor bize mesela.
Sanayi tipi elektrik olduğu için.
Sanayi tipi elektrik olduğu için.
Mesken olmadığı için.
Evet.
Hı hı.
İşte kira dedik.
Elektrik.
Elektrik ücreti. Yani işçi ücretleri bile artık ödeyemek duruma geliyoruz yani. Sigorta primleri çok yüksek mesela. Yani 8 bin lira sigorta primi, bir asgari ücretin ortalama fiyatı 23-25 bin lira desek bir işçinin maliyeti 40 bin liraya da dayanıyor yani. Ya insanlar nasıl yani nasıl geçinsin yani? Yani asgari ücretle şu an kimse geçineceğini düşünemiyorum yani. Çünkü şu an Adana gibi bir yerde ev kiraları en kötü semtte bile 10 bin liradan başlıyor artık.
Evet maalesef.
Yani şöyle mesela şu anki merkezli yerde burada 20 bin liradan başlıyor. 20 bin, 25 bin, 30 bin liraya kadar kiralar var. Yani dediğim gibi şu an ben muhalif bir aday olarak Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyorum. Haksız yere tutuklandığını düşünüyorum.
Peki yorumladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Biz İstanbul'dan geldik.
Tabii ki. Hoş geldiniz.
Adana'da hoş bulduk. Adana'daki gündemi soruyoruz. Sizin gündeminizde neler var?
Abi Adana aslında güzel bir memleket ama fakat gençlere burada haksızlık edildiğini düşünüyorum açıkçası.
Nasıl gidiyor? Ne gibi?
Çünkü gezilip tozulacak çok fazla bir yer yok. Gençler burada sadece Menderes'e inip Menderes'te oturup bir kahve sigara yapmaktan başka çareleri yok aslında. Yani bakarsanız çok fazla barlar sokağında da çok fazla bir tercihleri yok. Yani belediyenin aslında kendisinin belirli yerler açıp orada tekel fiyatına uygun fiyatlar şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Ya belediye alkol mü satsın yani?
Belediye alkol satabilir. Belediyenin alkol satmasında ne kadar bir sıkıntı olabilir ki sizce?
Ha yani alkollü mekan mı açsın, onu mu talep ediyor?
Yo ama sadece burada ya bence <laughs> aslında gençler abi tabii ki de tabii ki de öyle de olabilir.
Abi bu senin özgür düşünce olabilir yani.
Yani gençlerin sadece aktivite yapabileceği yerlerin daha fazla olabilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Yani bunun yerine spor parkları olabilir mi?
Genel olarak tabii ki yani örnek verdim sadece.
Sen şimdi alkolle <laughs> kötü örnek olma hemen.
Yo ben sadece alkolü biraz sevdiğim için söylüyorum.
Anladım.
Tabii ki de ya ben sadece bir örnek verdim.
Olabilir tabii ki severim.
Tabii ki de spor kompleksleri olabilir, ne bileyim kütüphaneler olabilir, ne bileyim insanların satranç oynayabileceği yerler de olabilir. Yani bu tarz şeyler olabilir ama mesela Adana'mızda güvenlik sorunu da olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani insanlar burada çok madde kullanımı çok fazla artmış insanlar genel olarak. Türkiye'de de evet böyle. Yani bunun önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Aramızda olsun.
Yani çok da fazla bir şey diyeceğim yok aslında.
Peki geçimler nasıl sence Adana'da?
Çok kötü.
Yani meyve sebze ucuz.
Yani gene.
Bak.
Evet.
O konuda ucuz.
Döner de yiyebiliyorsunuz. O da ucuz <laughs> genel olarak. O da ucuz.
<laughs> Ucuz dediğin 110, 110, 120 falan olmuş ya.
Abi piyasaya göre hemen hemen iyi aslında. Ama çok kötü tabii ki de yani 110 lira, anladın ne demek istediğimi.
Yani ne etini olduğunu bilmiyorum ama ben İstanbul'da bile mesela 80-85'e tavuk döner yiyebiliyorum.
Burada da yiyebilirsin ama tabii ki de aşağı mahallelerde yiyebilirsin abi.
Burada 110 120 olmuş.
Evet tabii ki de dediğin gibi genel olarak fiyatlar biraz fahiş. Öğrenciler de sıkıntı yaşıyor.
Fahiş değil, fuhuş.
Fuhuş, evet öyle.
Ya bir affedersin ya, yanlış anlama, bir şöyle bir et yedik yani böyle bir kiremitte.
Yok abi, ne yanlış anladım, estağfurullah. Evet abi çok.
750 lira, 750 lira mıydı? 700 lira mıydı? Öyle bir şeydi yani. Bir kişilik porsiyon yani et.
Evet abi çok pahalı. Evet çok haklısın abi ki şöyle öğrenci, ben bir öğrenci olarak size şöyle bir şey söyleyebilirim.
Ya ben sana fahiş değil, fuhuş.
200 liram olduğunu düşünelim. Açım ve sigara kullanıyorum. Dolmuş 35 lira. Dolmuşa biniyorum, 35 lira gideceğim yere gidiyorum. 35 lirada bir geri dönüyorum 70 lira.
35'te geri döndün. 70.
Ne kadarım kaldı abi? 130 liram.
140. 100, 100, evet. 130, pardon.
130 liram kaldı abi. Şimdi 130 liraya ben sigara mı içeyim, yemek mi yiyeyim, bok mu yiyeyim, ne bileyim onu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim abi öyle ki ama yani.
Sayısalcıyım ben. Doğru. Estağfurullah. Simit şalgam. <laughs> O zaman.
Abi simit şalgam ne abi, simit şalgam hem basur olursun, hem sıkıntı miden gastrit olur, sürekli simit şalgam simit şalgam ye ye.
Nereye kadar?
Olmaz abi bence açıkçası yani.
Şu an
Ki herkes de yani annesi babası ailesi herkese ücret veremiyor yani çocuğuna harçlık veremeyen insanlar da var.
doğru. Şu anki mevcut hükümet, buraya hizmet etmeye gelen hükümet, şu anki AK Parti hükümeti zamanında göreve gelmeden önce milleti çay ve simide muhtaç ettiniz diyerek gelmişti. Şu an benim sana önereceğim tek şey simit şalgam.
Evet abi aynı şekilde.
Simit çay değil, simit şalgam.
Abi işte bunu önerenlerin ben açıkçası
Yani o durumdayken bu duruma gel, ne fark etti o zaman? Ne değişti?
bir şey fark etmedi abi. Ayrıyeten sana bir şey söylemek istiyorum. Artık insanların uyanması gerekiyor. Artık insanların gerçekten de birbirine kenetlenmesi gerekiyor. Kürtmüş, Türkmüş, neymi, Aleviymiş, ateistmiş, ne bileyim deistmiş, Müslümanmış. Bunların gerçekten ortadan bir şekilde kalkması gerekiyor. İnsanların kenetlenmesi gerekiyor. Abi açlıktan ölüyorsunuz. Bak açlıktan ölüyorsunuz. Lütfen artık uyanın. Birbirinize kenetlenin. Birbirinizi bir düşünün, bir empati kurun. Artık insanlar bak abi bir hafta sokağa çıkıldı, bayram araya girdi, ne bileyim konserdir, carttır, curttur hepsi araya gitti. Hani bir hafta mı sizin isyanınız, bir hafta mı sizin direnişiniz? Hani nerede abi? Göremiyorum, gerçekten göremiyorum. Yani
Yani sen diyorsun ki sanki bir sonuç alınmış gibi herkes çekildi.
evet abi, hani hiçbir sonuç alınmadı, yine her şey çok pahalı.
Ama 200-300 kişiyi gözaltına aldılar. Oradan hapse gitti.
Abi beni de alsınlar, beni de alsınlar.
O yüzden.
Bakın abi ben işsizim. Bak ben sıkıntı çekiyorum, ben problem çekiyorum. Kendi hayallerimin ve ideallerimin peşinde gitmek için gerçekten götümü yırtıyorum, affedersiniz. Yani hiçbir yardım yok, hiçbir destek yok. Kendi başımıza gitmeye çalışıyoruz. Abi neden empati yoksunluğu gerçekten çok sıkıntı bir şey olduğunu düşünüyorum bu ülkede. Yani insanlar birbirini anlayamıyor abi. Hani Yani nasıl simit şalgama birbirinize muhtaç evet diyebiliyorsunuz ki, ben onu gerçekten hiç anlayamıyorum. Yani ne bileyim, tekrardan dediğim gibi tekrarlayacağım ama gerçekten de önemli bir konu. Yani insanın birbiriyle gerçekten, insanların birbiriyle gerçekten kenetlenmesi gerekiyor. Yani direnişin gerçekten de erkenden başlaması gerekiyor. Yapmayın arkadaşlar lütfen.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Memnunsun hayatından.
Çok.
Biz şimdi İstanbul'dan geldiğimiz için birçok gençle burada sohbet ettik.
Hı. Evet.
Çoğu yurt dışına gitmek istiyorum.
Ben yurt dışından geldim bu arada, biliyor musunuz?
Memnun değilim diyor. Siz yurt dışına mı geldiniz?
Evet.
Nereden geldiniz?
Azerbaycan'dan geldim ben.
Azerbaycan'dan. Öyle değil. Avrupa'ya gitmek istiyorlar yani. Azerbaycan değil.
Azerbaycan da güzel ama.
Ya güzeldir. İlla ki güzeldir de. Ben Avrupa'dan bahsediyorum. Avrupa'ya gitmek istiyoruz diyorlar.
Çok mantıklı.
Mesela daha sizden önce konuştuğumuz hanımefendi bile ben İtalya'ya gittim Erasmus ile beraber programa gitmiş.
Hı. Hı.
Bir hafta kalmış. Benim şu an tek hayalim oraya tekrar gidip orada yaşamak, orada kalmak diyor.
Benim hayalim aslında Dubai'ye gitmek, biliyor musunuz?
Ha yani.
Yani İtalya'ya, Avrupa'ya falan değil de bence Arap ülkelerini daha çok seviyorum.
Neden Dubai?
Şey olarak, lüks olarak evet daha çok seviyorum.
Para var diye. <laughs>
<laughs> Yani şöyle, hayır öyle değil.
Orada diyorsun bulurum bir tane prens. <laughs>
Yani çok şükür kendi emeğimizle paramızı kazanıyoruz ama
Ne iş yapacaksın ki orada mesela?
şöyle kendim şu an maliye okuyorum burada.
Ne okuyorsun?
Maliye okuyorum.
Maliye. Ha, pardon anlamadım.
Aynen. Orada işletmecilik düşünebilirim. Yani, aynen çoğu yabancı orada rahat çalışabiliyor yani.
İşletmecilik. Ama orada bir yer açmak, bir işe girişmek bayağı bir maliyetli. Böyle bir gücün var mı yani? Buna inanıyor musun?
Babam arkamda olsa olur.
<laughs> Baba parasıyla ben ne yaparım?
<laughs> Neden olmaz?
Babam bana da verse ben ne yaparım?
Yani 20 yaşındayım tabii baba parasıyla yapacağım.
<laughs> Yani. Peki buraya gelme amacın neydi?
Okumak yani ben veterinerlik okuyordum.
Okumak.
Diyarbakır'da okudum. Yapamadım Diyarbakır'da oradaki doğu şartlarından dolayı. Şurada da Çukurova almadı yabancı öğrenci. Ben de mecbur şu an maliye okuyorum ama tekrar kontenjan açarsa düşünüyorum hala veterinerliği.
Hala düşünüyorsun.
Aynen ve Dubai falan da yabancıları sağlık bölümünden veterinerlik olsun ya da hemşirelik, diş hekimliği falan pasaporta göre çok alıyorlar hastaneleri falan ve çok iyi maaş veriyorlar.
Anladım.
Ondan dolayı orayı düşünüyorum.
Ya insan emeğinin karşılığı, kıymeti biliniyor orada.
Aynen çok biliniyor. Yani şöyle yani şey yok yani emek veriyorsan o karşılığı alıyorsun yani eksiğin olmuyor. Ben öyle biliyorum arkadaşlarımdan falan.
Anladım. Peki şu an buradaki geçimlerin nasıl? Memnun musun Türkiye'den?
Yani baba parasıyla memnunum yani kendim ama yapamam.
Ne kadar bir gelirin var mesela?
Benim gelirim yok, babamın geliri var.
Tamam, sana ne kadar veriyor işte yani?
Ne kadar harcarsam.
Aylık. Ne kadar harcarsan baba gönderiyor. Baba ne iş yapıyor senin ya?
Baba sana burada destek oluyor, oraya gidince destek oluyor.
İşletmecilik.
Baba ne iş yapıyor?
Kız babası <laughs> işletmecilik yapıyor.
Adam ne iş yapıyor işte?
Mekan işletiyor.
Mekan işletiyor.
Aynen.
Ha tamam, belli. Belli belli. Tamam o zaman ya mesela maaşlı çalışan bir adam olsaydı bu kadar rahat olabilir miydi?
Çok zor olurdu. Hayır, Türkiye'de evet.
Yani o yüzden merak ettim ben de.
Evet ya ben kendim de mesela babam arkamda olmasa şu an bu şartlarla çok zor geçinirim. Yani çalışırım tabii ki de ama zor yani.
Burada part time falan çalışıyor musun?
Babamın yanında çalışıyorum evet.
Ha baba da burada.
Aynen, babam da burada.
Ha baba, ben baba orada zannettim, para gönderiyorsun arada.
Yok, baba da burada.
Ha baba da burada. Ha güzel güzel.
Evet.
Ne tarafta?
Şurada.
Ha burası.
Aynen burası.
<laughs> Abi mekan sahibinin önünde şey yapıyormuşuz. Gerçekten bazen esnaflarımız şey yapmıyorlar ki hani biz esnafız konuşmak istemiyoruz diyorlar.
Hayır, ondan dolayı değil, ben şöyle program içinde röportaj yap.
Problem olabiliyor.
Yani yanlışlıkla reklam olması belki doğru olmaz sizin için. Bizim için sorun değil yani. Yaparım reklamımızı ben.
<laughs> Eyvallah peki. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim şöyle bir şey var.
Oy kullanma hakkın var mı burada senin?
Efendim?
Oy kullanabiliyor musun? Türkiye vatandaşı mısın?
Hayır, vatandaş olmadığım için oy kullanamıyorum.
Vatandaş değilsin.
Öğrencilik oturum iznim var benim.
Kullanabiliyor olsaydın kime verirdin? Hani şu lider iyiymiş dediğin, gördüğüm böyle.
Ya şimdi ben yarın bir gün deport olmayayım Türkiye'den, <laughs> yorum yapmayayım.
Niye olasın canım ya, ben şu lideri beğeniyorum, daha başarılı buluyorum dediğin için niye başarılı şey oldu?
Şöyle benim arkadaşlarımın çoğu CHP'li olduğu için belki onlara destek olmak için öyle yapardım yani benim tüm çevrem.
Ha, anladım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği bir adayı düşünebilirdim diyorsun.
Aynen, çünkü arkadaşlarımın hepsi üyeler işte gençlik kollarına falan. Onlara destek olmak için belki öyle oyumu kullanırdım.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Merhaba dostum, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Biz de misafir geldik buraya. Geziyoruz Adana'da.
Hoş geldiniz.
Bici bici yedik, şalgam içtik. <laughs> Geziyoruz.
Çok güzelmiş.
Sen neler yapıyorsun? Sen bize gündemi anlat. Biz buraya gelmişken seni dinlemeye geldik.
Tamamdır. Ben 21 yaşındayım. Şu anda normalde okuyor olmam lazım ama üniversiteye gidemedim tabii.
Güzel.
Yani biraz gitmek istemedim.
Niye gidemedin?
Ya çünkü ben şuna inanıyorum. Şu an bir üniversite mezunu olsam ben 2 yıllık dışarıda yine ben bir insanla aynı paraya çalışacağım, asgari ücreti. Ben şu andan itibaren kendimi biraz daha çalışma hayatına attım. Ufaklığımdan beri de çalışırım. Şu anda hemen kahvesinde çalışıyorum.
Burada çalışıyorsun.
Evet.
Ha bizi gördün geldin.
Evet, sizi bir gördüm, bir dikkatimi çekti.
Anladım. İyi, hoş geldin. Hoş geldin.
Yani kendi sektörümde kendi konuşmama, satış pazarlamama da güvendiğim için böyle bir iş tercih ettim. Kendi çevreme edinirim. Yani buradan ne kadar ilerleyebilirsem o kadar ilerlemeyi planlıyorum. Üniversite muhabbetleri, bir okula gitmek çünkü şu anda birçok yerde bana göre boş bir şey.
Anladım.
İnsanlar okula okumak için gitmiyorlar. Çünkü okul bir şey öğretmiyor bana göre. Ondan dolayı bıraktım. Kendimi çalışma hayatına adadım.
Ya evrak işte, o bir tane kağıt parçası orada almak, diploma almak için gidiyorlar.
Yani ya kimi yerde bir kağıt parçası işe yarar.
Yani benim gözümde şu anda o diplomadan daha önemli olan,
Şu an işe yarayan tek kağıt parçası şöyle küçük oluyor. Üzeri kartvizit. Genellikle bir partinin ismi yazıyor. O dayın oluyor, amcan oluyor. Üzerine imza atıyorlar.
evet.
Onu götürdüğün zaman her yere giriyorsun. Yani diploma olmasına gerek yok o kağıt parçasının.
Yani kafe sektöründe çalışıp edineceğim çevre de öyle o yüzden. Her yerde bir dayım olsun diye geldim zaten.
Hmm. Anladım. Anladım. Peki dostum genel olarak nasıl? Geçimler nasıl? Aldığın gelirin iyi mi mesela? Yetiyor mu sana?
<laughs> Aldığım gelirim yaşantımı devam etmeme yetiyor. Zaten en fazla ona yetiyor şu an. Ufaklığımdan beri çalışırım. Bir motor hayalim var. Yani o sadece artık hayal olarak kaldı. Pek bir çok zor.
Yani taksit maksit de olsa alamam diyorsun artık.
Çünkü bir ev kirası, en kötüsü zaten şu an 1+1 eve çıksam, 1+0 bir eve çıksam en ucuzu 7.000 8.000 lira civarında.
Anladım.
Benim telefon faturam var, su faturam var, kendi yemem içmem var.
Peki ileride hangi mesleği seçmek istiyorsun? Hangi bölüm düşünüyorsun?
Ben ilerisi için biraz daha ticaretle uğraşmak istiyorum.
İşletme mi okuyacaksın?
Yani işte okuyamayacağım.
Ya
Ya, okumak ayrı bir şey orada.
çevre yapıp okuyacağım tekrar dedin ya, tekrar okula döneceğim.
Okula dönemeyeceğim ben.
Şu anlık bıraktım dedin ya.
Ya şu anlık komple bırakmak zorundayım.
Ha sen komple bıraktın okulu.
Evet.
Anladım.
Yani bilmiyorum, eğer o kağıt parçası
İş hayali peki nedir iş hayalin?
elektrik malzemesini pazarlamacı olarak çalışmak. Meslek lisesi bitirdim çünkü elektrik elektronik üzerine.
Hı hı.
Elektriği biliyorum. Satış pazarlamamı, diksiyonumu düzeltmeye çalışıyorum. İstediğim şey de bu zaten.
Anladım.
Çevreme edinirim burada. Yani bir inşaatçılar olsun, mühendisler, müteahhitler, emlakçılar olsun tanışıp elektrik malzemesini pazarlaması olabilir. Ya da bu sektörde kendimi tutundurabilirsem yabancı dilimi geliştirip bir yurt dışı planlarım o yönde şu anlık benim.
Yurt dışında, yani yurt dışına satış yapmak mı, yurt dışına taşınmak mı?
Yurt dışına gitmek, taşınmak, orada yaşamak.
Orada yaşamak. Hangi ülkeyi düşünüyorsun mesela?
Aklımdan geçen Almanya olabilir, Portekiz olabilir. Yani Kanada olabilir. İş yapabileceğim yerleri istiyorum daha çok.
Anladım dostum. Peki sen şimdi genel olarak şu an bahsediyorum. Siyasi olarak girmiyorum. Ama yönetimden memnun musun? Yani ülkemiz iyi ilerliyor mu?
Yönetimden
İlerleyişinden memnun musun?
yani benim gözümde ülkemiz ilerlemiyor.
İyi ilerlemiyor.
İlerlemiyor çünkü
Bir değişiklik lazım mı?
aşırı derecede bana göre lazım.
Peki isim vermek ister misin? Şu isim iyi olur ülkemizin başına.
Ben isim vermek istemiyorum. Çünkü siyasetteki ve o tarz insanlardan çünkü her türlü herkes içeriye alınıyor.
Anladım.
O yüzden herhangi bir isim vermek ya da birine karşı gelmek de istemiyorum aslında.
Anladım.
Çünkü şu anda bir isim vermek, belki herkesin adına konuşmak, haklı olmak bile şu an bir baş ağrısı yaratıyor herkes için.
Anladım dostum. Peki çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Sen burada yaşayan bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun? Gündeminde neler var?
Yani daha çok ekonomi konuşuluyor. Hani ülke açısından. Sonra yani siyaset konuşmam ne kadar doğru olur bilmiyorum ama genelde gündemde
Kendini anlat. Yani ne kazanıyorsun, ne yapıyorsun, ne kadar harcıyorsun, yetiyor mu, yetmiyor mu?
yani ekonomik açıdan Türkiye'de öğrenci olmak çok zor. Hani hem yaşamak zor hani yemek açısından falan. Bir ya aile yok şeydeyim, yurttayım.
Sen tek mi yaşıyorsun burada? Ailenle birlikte
Yani ailem burada da ben şeydeyim, aynen yurtta kalıyorum.
yurtta kalıyorsun. Hangi okul?
Çağ Üniversitesi.
Efendim?
Çağ Üniversitesi.
Çağ Üniversitesi. Hangi bölüm?
Mütercim tercümanlık.
Tercümanlık bölümünde okuyorsun.
Hı hı.
Peki şu anda yurt paralı mı yurt?
Evet.
Ne kadar ücret ödüyorsun mesela? Ailen yani ödüyor.
Yani onu hiç konuşmadık aslında.
Hiç konuşmadınız.
Ailem aynen.
Peki yurtta kalamayıp da dışarıda kalan hani ev tutmak zorunda kalsaydın şu an kiralardan haberin var mı?
Yani bir bakmıştım aslında okulun yakınında.
Ne kadardı kiralar?
20'den aşağı yok. 1+1 o da evet.
20 bin. 1 artı 1 20 bin lira.
Ve konumu da sıkıntı.
Peki yurtta yer bulamasaydın senin ailenin böyle bir gücü var mı? Seni dışarıda kiralık eve yerleştirebilecek?
Mm-mm.
Yok.
Ya özel okul zaten.
O zaman ne yapacaktın? Okumayacak mıydın?
Ya niteliksiz bir okula gidecektim ya da okumayacaktım yüksek ihtimal, evet.
Sırf bu yüzden okumayacaksın. Anladım. Peki ileride biz gençlerle konuştuğumuz zaman yurt dışı çok planlıyorlar. Senin var mı böyle bir planın? Yurt dışına gideyim,
Ya bir geçmişim var zaten.
taşınayım, orada okuyayım.
Bir haftalık olsa bile bir Erasmus projemiz olmuştu. Yine İtalya.
Nereye gittin? İtalya. Beğendin mi?
Evet, güzeldi.
Orada kalıp orada yaşamak ister misin mesela?
Evet, en büyük hayalim diyebilirim yani şu an.
Dışına taşınıp orada yaşamak, orada kalmak.
Evet.
Orada ne iş yapmayı planlıyorsun?
Orada yani aslında hosteslik istiyorum ben. Hani belli bir yerde kalmak yerine daha çok gezmeyi seviyorum. Şimdilik planlarım böyle, evet.
Şu anki hedefin bu.
Evet.
Peki geçtiğimiz seçimlerde oy kullandın, değil mi?
Hı.
Verdiğin oydan pişmanlığın var mı?
Yok, bir şey değiştirmedi ama yok yani.
Nasılsın?
İyi.
Nasıl gidiyor? Çalışıyor musun? Okuyor musun?
Yok, ben çalışmıyorum.
Okuyor musun?
Pet shop işletmecisiyim.
Ne shop?
Baraj yolunda.
Ne shop?
Pet shop.
Pet shop.
Evet.
Hayvan satıyorsunuz.
Evet, hayvan.
Malzeme satıyorsunuz.
Aynen.
Esnafsın yani.
Evet.
Genel olarak bahseder misin? Nasıl hayatın?
Vallahi güzel gidiyor.
Geçimlerin, ekonomi nasıl bunlar?
Ekonomi bilmiyorum, size sormak <laughs> lazım.
Yani aldığın, kazandığın parayla harcadığın para arasında çok fark var mı?
Siz insanlara soruyorsunuz.
Onu soruyorum.
Var. Çok var.
Eksik mi kalıyor hep?
Yani şöyle, para geldi mi gidiyor. <laughs> Evet, gidiyor.
Geldiği gibi gidiyor. En çok seni zorlayan ne? Kiralar mı? Vergiler mi?
Vergiler. Kiralar az.
Maliyetler mi?
Bak ben kiralara bir şey demiyorum. Ben mesela Sümer Mahallesi'nde 30 bin lira kiralık ödüyorum senelik. Ama vergiler çok geliyor. 5 bin lira 10 bin lira arası geliyor her ay.
Her ay 5 bin 10 bin arası.
Bayağı geliyor.
Kira kadar nerede? Kiradan daha fazla.
Aynen, kiradan daha fazla geliyor.
Kiradan fazla.
Biraz vergilere bir şey yapsalar iyi olacak yani.
Evlisin, bekarsın.
Evliyim.
Evlisin. Çoluk çocuk var mı?
Bu arada göstermiyorum.
Ola, evet göstermiyor. Her insanın dış görünüşü farklı.
<laughs> Göstermiyorum. Minyon tipliyim.
Niye gittik sana? Evli, çoluk çocuk var mı?
Yok.
Çocuk yok.
Çocuk yok.
Masraf yok.
Masrafı ben zaten tüm benim masrafım yani.
Ay, çocuk masrafı falan diyorum yani.
<laughs>
Giydirmesi, okulu ne kadar büyük masraf biliyor musun? Bayağı var yani. O yüzden sordum.
Biz onu düşünmüyoruz ya. Allah bir şekil veriyor.
Allah rızkını veriyor.
<laughs> Şu ekonomide doğru düzgün yaşıyorsak zaten.
Kaç yıllık evlisin?
<laughs> Daha yeni 5 ay oldu.
5 ay oldu.
5 ay oldu.
Ne kadar tuttu düğün masrafları? Kaça evlendiniz?
200 bine evlendik ya.
200 bin.
Biz aynen.
Salon içinde.
Şu an zaten net 200 bine evlenebiliyorsunuz.
Salon içinde.
Evet. Salon zaten 20 bin lira.
Eşyalar değil.
Bir 100 kişilik falan. Fazla da yani şey yapmasın. <laughs>
Beyaz eşyalar falan filan, mobilya.
Onlar zaten birçoğu hediye geldi bize.
Ha, hediye var. Ha, yoksa 200 bin lira çok az yani.
Bizim aileler biraz vefalı.
200 bin lira çok az, o yüzden söyledim ben de.
İşte. Bizim aileler çok gönülleri şey.
Peki şu anki mevcut hükümetten memnun musun? Değişim ister misin?
Hükümetten.
Evet, şu an bizi yönetenlerden memnun muyuz?
Ben Zeydan Karalar'dan çok memnunum.
Yok, Cumhurbaşkanı olarak soruyorum ben.
Ben o soruya girmek istemiyorum.
Girmek istemiyorsan cevap vermeyebilirsin.
<laughs>
Tabii saygı duyarız. Seçim ister misin diye soracaktım sadece.
Yok.
İstemiyorsun.
Yani istiyor. Şimdi konuşsak bir şey olur.
Niye bu kadar korkuyorsunuz mesela konuşmaktan? Yani başınıza bir iş gelecek diye mi?
<laughs> Görüyoruz çünkü. Evet.
Çekimsel davranıyorsunuz yani.
Aynen. <laughs> Konuşmamak en doğrusu.
Anladım. Peki.
Cahillerle muhatap olmak
Cahillerle muhataplığı kestim diyorsun.
istemiyorum. Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Yorumladığın için çok sağ ol.